Merhaba.
Merhaba.
Sen kimsin?
Aras.
Aras'sın sen. Bir maskeni aç da görsünler ar- arkadaşlar. Aras, minnoş Aras, bebek Aras. Maskemizi kapatıyoruz. Beni tanıdınız mı? Aras'ın ablasıyım ben de. Şimdi biz Aras'la parka geldik ve salıncak sırası bekliyoruz. Ona kadar Aras, ay elektrik çarptı. Kaydıraklara binecek, paslayacağız sizi bir ara. Şimdi çık Aras merdivenlerden. Bekle Aras, orada kal. Gel Aras. Kay. Kay. Kayı da kaysın. Gel. Gel, köpek var. Kay hadi kay. Kay. Aras. Neredesin? Kaysana. Gel hadi. Geliyor, geliyor. İşte Aras geldi. Şimdi arkadaşlar biz sizi paslayalım. Geri dönelim. Tabi ayrı bir video da çekebiliriz. Ona göre bay bay yap arkadaşlara. Bay bay arkadaşlar de. Sen de yap Kayu.
Bay bay.